Nasıl çıkış? Lan müze kartlarınızı alıp oradan giriş yapabiliyorsunuz.
Anne, derin kuyunun içi nasıl çok merak ediyorum.
Evet Meva, nereye geldik kızım?
Derin kuyuya.
Hadi girelim o zaman.
Gel.
Ding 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 ding. Sigara içilmez. Elimi tutuyorsun aşkım.
Çok korkuyorum.
İnşallah böyle geniş gidiyordur. <laughs> Öbür tarafta Meva için gerçek sıkıntı olmadı. Ha, buradan başlıyor. Hadi. Burada ok mok var mı acaba? Kırmızı. Kırmızıyı takip edeceğiz değil mi?
Bakalım mı buraya? Bakalım bakalım ne var.
Derin kuyu böyle mi?
Evet, böyleymiş derin kuyu.
Yani adı derin kuyu kızım. Çok daha bu öbürkünden de...
Kilise gibi sanırım, baksana.
Ha.
Baba, yol var.
Öbürkünden de çok aşağı gidiyormuş bu. Hadi bak.
Sen babanın arkasından yine üçümüz birden oluyoruz. Baba, sen, ben.
Daha yerin altına girmedik zaten.
这个火山岩还有一个特色，什么东西？洗手间，洗手间。所以里面是非常方便。他们一起做饭，比如说以前没有这样的灯，他们用什么东西做灯是火，火的时候是也是烟灰，怎么出去？洗手间。所以地下城市这样的火山岩是非常非常方便的。这里是一种厨房，来，我们继续去这边。
Anne, burada ne yapıyorlar?
Buranın kapısını kapatmışlar, burayı kapatmışlar.
Buralar daha şey ya, ahır mahır olabilir. Öbürkünde de ilk girişteydi ya ahır.
Burada bir şey da var. Bir şey yok.
Hadi.
来，这个地下城市里面讲到，在这里是，在这里考古的时候知道的这个大概是有可能5万年，5万年。现在这里有一个房间，现在还没开放呢，因为在这里是厨房。以前有一个房间，这个房间是什么意思？他们做葡萄酒的地方，一个酒厂。
Heh.
他们很喜欢喝酒，为什么？因为是他们的感觉就是基督徒人的感觉，红酒代表耶稣。所以他们喜欢红酒，所以他们的房间都是这个房间。
<laughs>
Önünde ben tren olabilir miyim?
然后现在我们看到这是这个最下面，我们看到了这样的洞，我们看到这样洞的时候，我们可以来知道了，我们根本知道了，来这里是一个仓库。
Oo, şu yeşilliğe bak. Ha, anne bu yerde ne varmış?
Buradan aşağıya delikler gidiyormuş. İnsanlar düşüp de aşağıya uçmasınlar diye böyle demirler koymuşlar. Buradan aşağıya böyle tüneller iniyormuş.
Tünel peki burası neden böyle?
现在我们进去这 样 的一个通道，这个通
Burada da aşağıda kuyu var. Tünel.
Peki kuyu nasıl iniliyor?
道我们通道我们在下面是啊，直接下去
Burası mı kuyu?
Buralar erzak depolarıymış kızım.
Anne aşağı neden inemiyoruz?
Böyle tünellerden iniyoruz. Onlar çukurmuş. Basınca bu aşağı düşmelik çukurmuş. Düşmeyin diye bile yapmışlar. Merdivenlerden iniyor.
Eskiden buranın sahipleri buradan aşağı tünelle iniyorlar mıymış?
Sonu karanlık yemiyor yani, ben gidemeyeceğim.
Ben de.
Ayılar da çıkabilir bence.
Evet, kurtlar bile çıkabilir, canavarlar. Kurt adamlar.
Arkadaşlar buralara <laughs> yani nefes darlığı, kalp sıkıntısı olanlar falan kesinlikle gelmesin.
Aa bak yeşilliklere bak.
Gittikçe gidiyor dibe yani.
Sürgü kapı.
Kapı. Bu kapılar sürgü olarak kullanılmış. Burada herhangi bir saldırı falan olduğu zaman bu tarafa devrilip bura kapatılıyormuş.
O yüzden ben sana önden gittim. Sen öne geçtin. Korkusun diye ben önden gideyim demiştim.
Oh, hemen
Tamam. Ha, sen benim arkamdan gel.
Elimde çiçekler.
Sen ortadan git her zaman.
Bazen sadece önde sıra olduğu zaman. Ya tren gitti. Anne burası bayağı mı derin?
Yani diğer yeraltı şehrine göre bunun tünelleri yüksek gibi ama diğeri çok kötüydü ya.
Derin Derin mi bayağı peki?
Bura çok derinmiş kızım. Çok aşağı gidiyormuş burası.
Sonunda ışıklı yere geldik, en ışıklı yere.
Evet ya.
Baba oradan tutabilirim değil mi?
Tabii tabii.
Belli bir yere kadar gidiş ve dönüşler ayrı yerlerde. Kırmızı giriş,
Hadi, hadi, biz geldik. Hadi, hadi.
İniyoruz hadi.
Geldik.
Mavi ok çıkış. Şimdi gideceğiz. Oh, çabuk. Buradan sonrasında gidiş ve giriş ve çıkış aynı yerden olduğu için biraz trafik oluşabiliyor. Hadi kızım, yaparsın sen.
Maşallah. Buradan çıkışta en güzel istediğim şeyi aldım bence.
Öncesinde verdik aslında rüşveti.
İniş güzel de çıkış zor.
Hani evet, şu ana kadar diğer tür şeyin yeraltı şehrin adı neydi Cennet?
Kaymaklı.
Kaymaklı, aynen. <laughs>
Kaymaklı'dayız.
Videoda da böyle anlatmazsın inşallah.
Arkadaşlar çok kötü bir yerdeyiz ama çok tamam.
Yani şu ana kadar Kaymaklı'ya göre tünelleri gayet refah.
Ben düşüyorum sırada
Ben orada mesela bayağı daralmıştım.
yiyorum.
Çok dardı. Burası gidiyor. <laughs> Daha derin burası ama tünelleri en azından bir tık daha yüksek.
Baba ışığı açsana. Önümü göremiyorum da.
Tamam, annen açacak şimdi.
Anne ışığı aç.
Yaktın mı Cennet ışığı?
Yakmadım. Video çekiyorum. 2 dakika ya.
Gelen var mı yoksa?
Var var.
Var var da ışıklar yanmıyor.
<laughs>
Işıklar mı yanmıyor?
Şuradaki ışığa bir şey olmuş. Gel kızım.
Oh.
8 çok oldu.
Soğuk geliyor aşağıdan. Ya buradan önce başka bir yere gittik Kaymaklı'da.
Evet.
Orası çok fenaydı ya. Çok daralttı beni orası. Burası gene o kadar şey yapmadı. Bir hava sirkülasyonu var burada.
Baba azıcık.
Hadi kızım, annen seni bekliyor bak. Evet. Tüneller geniş geniş derken iyice daraldı.
Elimden tut.
Heh.
Burası çok büyük.
Büyük aynen. Gel kızım. Dur. <laughs>
Hadi geri git.
Çok çok mu gideceksiniz geri?
Yarı yarıya abi, boş ver, biz gidelim gel.
<laughs> Meva geliyor mu?
Geliyorum.
Gel gel. Abi çok teşekkür ederiz. Hadi küçük hanım. Böyle mi gidiyor?
Yok, bu gitmiyor. Orası boş bir delik.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
İyi, beraber döneriz o zaman.
Boş bir delik.
Şurası.
Aa, burası
Boş şey ya, o kapalı.
Gittim mi ya oraya?
Yok, baktım abi. Kendi gözüküyor.
Evet, şu an korkutucu dakikalar yaşadık. Ben... Oh!
Çok var baba.
Ha ha. Ha.
Oğlum ne diyorsun?
Türkiye ismi var. Oda ne demek ya? One bir tane böyle oda var. Başka bir şey yok.
Okay.
<laughs>
Çok karanlık olmasın.
Yok yok kızım, annem ışık açtı.
Baba elimden tut.
Arkandayım hemen.
Elimden tut ama.
Heh, şura zaten kızım.
Bakıyorum çünkü ben. Bakıyorum. Ve çok soğuk burası.
Evet, hava giriyor ya. Diğerinde zaten bu kadar hava girmediği için çok kötü olmuştuk biz. Hatırladın mı?
Çok yüksek biz kafamı sokamıyorum hiç. Oo, bayağı inmiş.
Hı? Aşağı şurada gidiyor.
Bir kat kalmış.
Görüyor musunuz? <laughs> Hadi.
Bir de ne yok katta mıyız şu an?
Bir alt kat daha var. Daha aşağısı var.
Galiba.
Çok var.
Yani derin kuyunun diğer tarafa göre her yeri çok geniş.
Tüneller ama tek
Bitti galiba ya. Evet, şu an derin kuyunun en dibindeyiz. Bayağı geniş ama daha çoğu yer açılmamış.
Daha çok aşağıdayız ve en alt kattayız.
Evet. <laughs> Havalandırması falan güzel ama. <laughs> İyi yapmışlar zamanında.
Ama baya baya güzel.
<laughs>
Burada oturan dedik.
Tabii canım, öyle dedik.
Evet, burası böyle geliş gidişli bir yer olduğu için yukarıdan inenler olduğu zaman mecbur kenarda
Şöyle
Thank you.
beklemeniz gerekiyor. Ama sanki buraya bir bekçi yeri gibi <laughs> dinlenme yeri yapmışlar cennet buraya. <laughs> Bak şurada tura mı denk geldik?
Çukurmuş burası.
Yok yani bu kadar kişi mi geldi ya?
Burası büyük ihtimal nöbetçilerin olduğu yer. Çünkü şu tekerler hep kapı olarak kullanılmış. Burada ittiklerinde o tünel kapanıyor ve işte bir saldırı falan olduğu zaman buradan herhangi bir şey giremiyor. Biz de yollar çok dar olduğu için burada <laughs> geliş gidiş aynı yerde yol veriyoruz birbirimize.
O ne oluyor ya?
Gelen birisi var. Ben geliyorum diyor.
Aşağıya gidiş. Burası da yukarısı.
Hırslar.
İki tane merdiven. İnanamıyorum. Baba.
Hı.
Baba buradan küçükler geçiyor.
Evet kızım.
Sen buradan geçeceksin.
Tamam hadi. Evet fena yorulduk. <laughs> Bayağı in in in. Çık çık çık.